Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar dilerim. Birçok kardeşlerimiz uzun zamandır Jandarma Genel Komutanlığı'nın e, yapmış olduğu alım sürecinin ardından e, artık mülakat süreçlerini açıklamamıştı. iki ay, üç ay derken süreç bu şekilde uzarken her kardeşimizin artık şu süreç, şu mülakat süreci açıklansa da biz de önümüze baksak diye her zaman mesajlarını görmüş olduk. Birçok kardeşlerimiz bu şekilde sabırsızca mesaj yazmıştı. Bazı nedenlerden dolayı bazı gecikmeler olmuştu arkadaşlar. Her şey bu şekilde olmuştu. Sizlere de bu şekilde yansıtmaya çalışırken sizler de size göre sabırsızca e, depresyonlara giriyordunuz. Her neyse artık bu süreçten sonra bugün itibariyle Jandarma Genel Komutanlığı mülakat süreçlerini, mülakat sonuçlarını açıklamış oldu arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı bugün itibariyle iki bin yirmi dört yılına ait e, mülakat sonuçlarını açıklamış oldu. Mülakat tarihlerini açıklamış oldu. Birçok kardeşlerimizin sevincine ortak olduk. Yani öyle bir süreç oldu ki arkadaşlar, sanki asil olarak kazandı da eğitime gidecek, yani onun gibi bir süreç olmuş oldu. Ee, Allah e, devamını getirsin. Rabbim herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Her kardeşimizin mülakat tarihleri ayrı ayrı açıklanmış oldu. En erken mülakat tarihleri e, Şubat'ın sonuna doğru olmuş olacak arkadaşlar. Bu süreçte iki hafta sonra ilk mülakatlar yapılmış olacak. Ankara Beytepe'de gerçekleştirilmiş olacak. İlk süreçler ön sağlık aşamasından geçilecek. Daha sonra fiziki yeterlilik testine tabi tutulacak. Aday ilk gün Ankara Beytepe'de ön sağlık ve fiziki yeterlilik testinden e, tabi tutulacak. Daha sonra aday yeterli performansı sağladıysa ikinci gün sözlü mülakatına dahil olacak. Toplam iki gün mülakatı sürecek Ankara'da. Bu süreçte gerekli eksikliklerinizi, gerekli belgelerinizi tamamını sizler için elimizden geldiğince e, tamamlamış olacağız arkadaşlar. Süreç bu şekilde başlarken önümüzde zorlu süreçler var arkadaşlar. Tabii ki mülakatlar açıklandı ama önünüzde e, bir kılavuz olması lazım. Ne yapılması gerektiğinizi öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Sizleri de WhatsApp'ta aramızda görmek isteriz kardeşlerim. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram kullanıcı adımız KRALKOMANDO Resmi arkadaşlar. KRALKOMANDO Resmi. Bizlere mesaj atın. Sizleri de aramızda e, görmek isteriz kardeşim. Ne yapılması gerektiğini, nelerle ilgilenmeniz gerektiğini, bunların tamamını, eksikliğini sizlerle birlikte gidermek isteriz kardeşlerim. Önümüzde artık zorlu süreçler var arkadaşlar. Bir adım attınız. Artık ikinci adımınız mülakat süreçleri olacak. Fiziki yeterlilik testleri, ön sağlık, e, sözlü mülakatları, bu süreçler arka arkaya gelecek arkadaşlar. Herkes için hayırlısı olsun arkadaşlar. Gereken tüm açıklamaları ilerleyen seviyelerde yapmış olacağız. Deprem bölgesinde yaşayan adaylarımıza herhangi bir tarih belirtilmedi şu anda. Onlara da tarih belirtilecek arkadaşlar. Herhangi bir ücret yatırılmaması gerektiği zaten Jandarma Genel Komutanlığı tarafından açıklanmıştı arkadaşlar. Tarih de açıklanacak. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Siz sadece sabırlı olun. Herkes için söylüyorum arkadaşlar. Önünüzde zorlu bir süreç var. Rakipleriniz çok değerli kardeşlerim. Rakipleriniz çok iyi bir performans sergilemeniz için kendinizi iyi geliştirmeniz lazım. Kendinizi gerçekten hırsa bürünüp azimle kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bunun için elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz arkadaşlar buralardan. Ben seninle özel konuşmak istiyorum kardeşim, abicim, e, beni de WhatsApp'tan ekle, beni de gruba ekle dersen Instagram'dan bana mesaj atın arkadaşlar. Kral Komando resmi olarak sizlerle iletişime geçelim. Rabbimizin izniyle eğitim atamanızdan görev yerinize kadar bizimle birliktesiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar arkadaşlar.